C H P Marmaris İlçe Kadın Kolları ve Gençlik Kolları üyeleri bugün kadın cinayetlerine dikkat çekmek için bir yürüyüş düzenlediler.
Marmaris Kadına şiddete karşı yürüdü. C H P'li Çevik, kimse kendini, çocuğunu güvende hissetmemektedir. C H P Marmaris İlçe Kadın Kolları ve Gençlik Kolları öncülüğünde, kadına şiddete karşı ve gençlerin kötü alışkanlıklardan korunmasına dikkat çekmek üzere, Ketenci Otel önünde başlayan yürüyüş, Atatürk Meydanı'nda son buldu. Yürüyüşe C H P Marmaris İlçe Başkanı Avukat Ömer Bozdemir, İlçe Teşkilatı Kadın Kolları ile Gençlik Kolları üyeleri, belediye meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. C H P Marmaris İlçe Kadın Kolları Başkanı Sevgi Özer Çevik, iki yaşında SILA bebeğin cinsel istismara uğraması ve bu nedenle ölmesi, buna sessiz kalınması toplumun ahlak yapısına vurulan bir hançerdir. Diyen Çevik sözlerine şöyle devam etti. Haber, kamera, Temel Irmak.
Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Suça ortak olma. Bakma, sokaktan bakma. Sıla için, İkbal için adalet ara. Balkondan bakma, sokaktan bakma. Sıla için, İkbal için adalet ara. Haydi durma, ses ver. Çocuğu koru. Cemaati değil, çocuğu koru. Cemaati değil, çocuğu koru. Korkmuyoruz, biat etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul.
Ülkemizde yaşanan şiddet olayları hızla artmaktadır. Kamuoyunu derinden yaralayan ve endişelendiren cinayetler ürkütücü, kan dondurucudur. İki yaşındaki SILA bebeğin cinsel istismara uğrayarak ölmesi, İstanbul'da iki kadının on dokuz yaşındaki bir genç tarafından vahşice öldürülmesi, Gebze'de bir hayvan barınağında hayvanların katledilmesi ve sokak şiddeti, ülkemiz adeta şiddet sarmalına girmiştir.
İki yaşında Sıla bebeğin cinsel istismara uğraması ve bu nedenle ölmesi, buna sessiz kalınması toplumun ahlak yapısına vurulan bir hançerdir. Bu tip olaylar, çocuk cinsel istismarları, daha açık bir şekilde tecavüze uğramaları, öldürülmeleri toplumda, ailelerde korkuya ve güvensizliğe sebep olmaktadır. Kimse kendini, çocuğunu güvende hissetmemektedir. Toplum değerleri için, toplum değerleri için için çürütülmekte, geleneksel yardımlaşma alışkanlıkları bitirilmekte, sosyal devlet bu anlamda görevini yapmamaktadır. Özellikle çocuklarını yalnız büyüten annelere hem sosyal hizmetler hem de belediyeler ücretsiz kreş açarak çocukların daha güvenli ellerde bulunması sağlanmalıdır. Tek başına çocuk büyüten annelerin en büyük sorunu çocuklarını bırakacakları yerlerinin olmamasıdır. Sıla bebeğin ücretsiz bir kreşe bırakılma hakkı olsaydı bu kadar iğrenç, bu kadar acımasız, bu kadar vahşi bir şekilde ölmeyecekti. Çocuklarımızın bazı karanlık odaklarının eline düşmemesi için, cinsel istismara uğramaması için, aile içi ensest ilişkiye maruz kalmaması için, yurtlarda, okullarda, yollarda cinsel saldırıya uğramamaları için, özgür ve güvenli bir hayatları olması için iktidar, muhalefet, yerel yönetimler ve toplum olarak bütün şartlarımızla onları korumalı, ruh, beden ve cinsel sağlıklarıyla geleceğe umutla bakmalarını sağlamalıyız. Büyüklerimiz çocukları korkutmayın, büyüyemezler derdi. Bu kadar korkuya, umutsuzluğa kapılan çocuklar nasıl büyüyecek? Bir ülke düşünün ki literatürüne kadın cinayetleri diye bir başlık atılmış. Bir ülke düşünün ki her gün bir kadın öldürülüyor, taciz ediliyor, cinsel ve psikolojik şiddete uğruyor. Kadınlarının çoğunluğu ekonomik olarak ya baskıdan ya da kocasından para almak zorunda bırakılıyor. Kendi şehrinden ismini alan sözleşmeden kendi kadınlarını men ediyor. Oysa en çok kadının katledildiği şehir İstanbul iken İstanbul Sözleşmesi uygulanmaya konmuyor.
Çoğu kadın, kadın, kadın yaşam araçlarına aracısız sahip olmak, kendi ayakları üzerinde durmak, şiddet gördüğü, sevgisiz kaldığı bir hayatı bırakmak istediği için öldürülüyor. Daha da ürkütücü olan bir şey var. Gençler de bu yolu takip edip kız arkadaşlarını öldürüyorlar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da iki kadın on dokuz yaşındaki bir genç tarafından vahşice öldürüldü. Sansürsüz telaffuz ediyoruz. Birinin boğazı kesildi. Ayşenur ile İkbal bu kan dondurucu cinayete kurban gittiler. Biz bu milli metinleri hazırlarken bile kadın cinayet haberleri alıyorduk. Kendilerine mikrofon uzatılan kadınlar güvende hissetmediğini, tenha yollarda yürümekten korktuğunu, belirli saatlerden sonra dışarı çıkamadıklarını, çantalarında bıçak, sprey taşıdıklarını söylüyorlar. Kadınlar cinsiyetleri nedeniyle fiziksel, cinsel, psikolojik, ataerkil töre şiddetlerine maruz kalıyor. Kendi yollarını seçmek istediklerinde ise ölüm ile cezalandırılıyor, cezalandırılıyor. Artık bu cinayetler durdurulsun. Kadınların sadece dövülmeden, sövülmeden insan gibi yaşamak istekleri ölüm değil, yaşam bulsun. İstanbul Sözleşmesi acilen hayata geçirilsin. Sadece kadınlarımız, çocuklarımız değil, hayvanlarımız da hunharca katlediliyor. Gebze'de bir hayvan barınağında aralarında kedi ve köpek yavrularının da bulunduğu kırk üç evcil hayvanın ilaç verilip çöp, çöp torbalarına konularak vahşice katledilmesi sadece hayvanseveri değil, duyan, resimleri gören herkesi dehşete sürüklemiştir. Ey insanoğlu! Siz dünyanın sadece size ait olduğunu düşünerek hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamaya devam ediyorsunuz. Annenizi, babanızı, kardeşinizi, evladınızı kaybettiğiniz zaman dünyanın başınıza yıkılacağını da biliyorsunuz. Size, ailenizden birine başkaları tarafından zarar verildiğinde ortalığı savaş alanına çeviriyorsunuz.
İşte o zaman sokakta korku içinde yaşam savaşı veren, her türlü eziyete karşı hayata tutunmaya çalışan sokaktaki canlarımız aklınıza gelsin. Siz sahibi öldüğü zaman mezarı başında ağlayan köpeği, yavrusu dereye düştüğünde canı pahasına suya atlayıp kurtaran anne kediyi gördünüz mü? Yeter be insanoğlu, yeter. Sokakta gördüğünüz canları tekmelediniz, üstüne araba sürüp ezdiniz, sopalarla dövdünüz, bacağını kırdınız, kafasını kırdınız, daha yetmedi, arka ayaklarından ağaca bağlayıp derisini yüzdünüz. Üzerine benzin döküp yaktınız. Onları hisleri, duyguları olmayan, ağlamayı bilmeyen, acıyı hissetmeyen, acıkmayan, susamayan, cansız bir eşya gibi gördünüz. Eşyalarınıza verdiğiniz değeri can dostlarınıza vermediniz. İnanın ki hayvan diye adlandırdığımız canlarımız bizlerden daha insan, daha merhametli, daha sevgi dolular. Unutmayalım ki bu hayvanları insanlar evcilleştirdi. Onları doğal alanından koparıp kendi hizmetine aldılar. Bu hayvanların genleriyle insanoğlu oynadı. Ticaret aracı yaptı. Kontrolsüz, takipsiz sahiplenmeler takip edilmeli. İstemedikleri zaman sokağa bırakmaları engellenmeli. Yolda yürürken karşınızdan gelen canlıya siz sevgiyle yaklaşırsanız sevgiye, kötü niyetli yaklaşırsanız tepkiye maruz kalırsınız. Unutmayalım ki doğamız insanıyla, hayvanıyla, ormanıyla, havasıyla, suyuyla bir bütündür. Gebze'de olanlar korkunçtur, vahşettir, acımasızlıktır, dehşet vericidir. Onların sesi olacağız, susmayacağız, öldürülmelerine izin vermeyeceğiz. Kadın cinayetleri durdurulsun. Kadınların insanca yaşamak hakkını erkekler karar vermesin. Çocukları, çocuklar faili meçhul cinayetlere kurban gitmesin. Hayvanların onları evcilleştirenler tarafından yok edilmelerine izin verilmesin. Sokak şiddeti bitsin. İstanbul Sözleşmesi acilen hayata geçirilsin.
Bebeklerimiz için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlarımız için, hayvanlarımız için, ormanlarımız için, doğamız için, aldığımız her nefes için haykırmaya devam edeceğiz. Onların sesi olacağız. Bu vahşetleri lanetliyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Cemaati değil, çocuğu koru.
Cemaati değil, çocuğu koru. Cemaati değil, çocuğu koru.
Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.